Bu işte herkes kazanabilir mi? İşte gerçekler. Merhaba, bugün size tavsiye ticareti hakkındaki önemli gerçekleri paylaşacağım. Tavsiye ticareti, beğendiğimiz ve memnun kaldığımız ürünleri başkalarına tavsiye ederek kazanç elde ettiğimiz bir sistemdir. Aslında hepimiz günlük hayatımızda memnun kaldığımız, beğendiğimiz ürünleri çevremize tavsiye ediyoruz. Peki ya bunun için ödeme alsanız? İşte burada işin sırrı devreye giriyor. Bu sistemin en güzel yanı satış yaparak değil de aynı zamanda kendi ekibinizi kurarak pasif gelir elde etme imkanı sunuyor. Peki herkes bu işte başarılı olabilir mi? Cevap evet. Ama doğru adımları atmak şartıyla. Eğer siz de bu işi merak ediyorsanız bugün ilk adımı atın. Bana mesaj atarak detayları öğrenebilir veya yorumlara başlamak istiyorum yazabilirsiniz. Unutmayın, büyük başarılar küçük adımlarla başlar. Şimdi harekete geçme zamanı.